Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 5. sınıflar Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılı soru örneklerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Küçük bir şiirle başlayalım. Bu şiirle ilgili sorularımız olacak. Ondan önce hatırlatmam gereken şudur. Ana sayfamızda bulunan oynatma listelerinden 5. sınıfların tüm sınav videolarına ulaşıp izleyebilirsiniz. Bunu da hatırlatalım ve şiirimizi okumaya başlayalım. Bununla ilgili 3 tane sorumuz var. Sorulara dikkatlice cevap vermeye çalışalım. Dünya çocukları, yaşamak gerekiyorsa eğer bir çocuk oyunu kadar renkli olsun. Dünyayı kardeşlik dallarında uçan kuşlar doldursun. Sen dargınlık ağacı, barış ve yemiş ver. Birleşiniz bütün dünya çocukları. Kalp kırılmadıkça sürüp gider oyun. Yorulunca bir dost sesiyle uyuyun. Sabah kalbinize örtsün şafakları şeklinde verilen şiirle değişik sorular var. Hemen bakalım arkadaşlar. Birinci soru ne diyor? Şiire göre yaşamın nasıl olması gerekir şeklinde bir sorumuz var. Arkadaşlar burada söylüyor. Yaşamak gerekiyorsa eğer bir çocuk kadar renkli olsun ifadesi verilmiş. Dolayısıyla çocuk oyunu gibi renkli seçeneğe B seçeneği doğru cevap olacak bu soruda. Diyelim ve geçelim diğer soruya. Şiirde dargınlık ağacının ne vermesi isteniyor sorusu var. Barış şeklinde cevabımız olmalı. Çünkü yukarıda dargınlık ağacın ne vermesi bekleniyor şeklinde bir soru var. Bu gayet açık bir şekilde şiirde ifade edilmiş. Sen dargınlık ağacı barış ve yemiş ver şeklinde ifade edilmiş. Buradaki barış kelimesi bizim sorumuzun cevabı olacak diyelim ve geçelim üçüncü soruya. Oyunun devam etmesi için ne gereklidir ifadesi var. Tabii ki kalp kırılmaması değil mi? Bu da şiirde bahsedilmişti. Hemen ona bakalım. Burada şiir üzerinde var çünkü. Burada ne diyor? Birleşiniz bütün dünya çocukları, kalp kırılmadıkça sürüp gider oyun. Bakın kalbin kırılmaması şartı var. Şiir içerisinde bu soruların hepsinin cevabı var arkadaşlar. Yoruma kesinlikle kaçmayın. Gerek bir parça verilebilir, gerek bir şiir verilebilir. Mutlaka sorular şiirdeki veya parçadaki bilgilerden oluşmaktadır diyelim ve geçelim bir başka bölüme. Bu bölümde aşağıdaki cümleleri amaç, sebep, koşul ve karşılaştırma olarak inceleyiniz şeklinde bir ifade var. Hemen bakalım ilk cümlede hangisi var arkadaşlar. Çok sevdiğim için hep kitap okuyorum. Burada sebep var değil mi? Buraya bir sebep yazalım. Çünkü çok sevdiğim için diyor, sebebi sevmesi. Babasını sevindirmek için hediye aldığı ifadesinde bakın bir amaç var. Babasını sevindirmek için buraya da amaç yazalım.
Eğer bakacaksan eve bir tavşan alırız. Burada bakma şartı var arkadaşlar. Buraya da koşul yazalım. En yüksekteki uçurtma seninkiydi. Başka uçurtmaların da olduğunu biliyoruz ama en yüksekteki seninkiydi. Diğerlerine oranla daha yüksekte olduğunu ifade ediyor. Burada bir karşılaştırma var. Buraya da karşılaştırma yazalım ve bu bölümü de toparlamış olalım. Çünkü buna benzer sorular mutlaka gelecek. Şimdiden hazırlıklı olun çocuklar. Gelelim C kısmına. Bu kısımda aşağıdaki cümleleri öznel veya nesnel olarak ayırınız şeklinde ifade var. Öznel cümleler kendi duygu ve düşüncelerimizi kattığımız ifadeler. Nesnel ise %100 doğru olan, herkes tarafından kabul edilen ifadeler. Bakalım hangisi öznel, hangisi nesnel. C kısmında masal kitaplarını çok beğeniyorduk. Bakın, beğenmek onların kendi duygusudur. Dolayısıyla buraya öznel ö yazalım. Diğerine bakıyorum. Bu hafta 5 tane yazılıları var. Evet, bu bana göre sana göre değişen bir şey değil. Kesin doğru olan bir şey. Buraya nesnel yazalım. Yeni gelen komşumuzu hiç benimseyemedik. Arkadaşlar burada yine kendi fikirlerini anlatmışlar, duygularını ifade etmişler. Burada bir öznel durum var. Kardeşiyle birlikte oyun oynadılar. Burada herhangi bir duygu yok. Tamamen olan durumu anlatmışlar. Buraya da nesnel diyelim ve öznel nesnel örneklerine de sizlere örnek vermiş olalım. D kısmına bakıyorum. D kısmında aşağıdaki kelimeleri kök ve eklerine ayırınız şeklinde bir ifade var. Biz yapım ekleri ve çekim eklerini öğrenmiştik. Birkaç tanesini sizlere hatırlatalım. Arkadaşlar gözlük kelimesinin kökü organımız olan gözdür. Ama lük yapım ekini alarak başka bir eşyanın ismi oluşturulmuş. Tamamen yapım ekiyle oluşturulmuş bir kelime. Göz ve lük ekiyle birlikte oluşturulmuş. Diğerine bakalım. Çocuklar. Kelimenin kökü çocuktur ve lar çekim ekini alarak, çoğul ekini alarak başka bir kelime oluşturulmuş. Çocuklar. Kamyonda kelimesinin kökü kamyondur arkadaşlar. Buraya da kamyon yazalım. Da bulunma ekidir. Çekim eki ismin hallerinden hatırlayalım. Bir diğer soru ailem. Buradaki kelime kökü ailedir. Buradaki sahiplik eki benim ailem M harfiyle yeniden kelime türetilmiş, uzatılmış diyelim ve geçelim bir başka bölüme. Bu bölümde aşağıdaki kelimelerde hangi ses olayları olduğunu yazınız şeklinde bir ifade var. Ses olayları arkadaşlar benzeşme, yumuşama, daralma, düşme, türeme, biliyorsunuz harf ve hecelerle ilgiliydi bunlar. Hemen bakalım birinci kelimede ne var?
Burada daracık kelimesi var arkadaşlar. Burada bizim karşımıza çıkan durum ünlü türemesidir. Bakın dar, hemen ayıralım artık. Dar, A kelime harfi ve cık. Buradaki A görüyorsunuz ki ünlü türemesi oluşturmuş. Buraya şöyle türeme diyelim. Ünlü türemesi. Buradaki A türemi çünkü darcık değil daracık şeklinde ifade edilmiş. Kaçtı kelimesinde ünlü benzeşmesi var. Peki nedir o? Kaçmak kelimesinin kökü kaçtır. Arkasına T ile başlayan T. Kaç, D değil, D değil, T. Dikkat edin. Burada ünlü benzeşmesi var. Buraya da benzeşme yazalım. Çünkü hatırlayın Fıstıkçı Şahap bu meşhur bir formüldür. F, S, T, K, Ç, Ş, H ve P ile biten kelimelerin yeniden bunlarla başlayan ekler almasıdır buradaki ünlü benzeşmesi. Kaç Ç harfiyle bitmiş, T harfiyle yeni bir ek almış. Dolayısıyla ünlü benzeşmesi örneğine bir tane örnek vermiş olduk sizlere. Bekliyor kelimesinde arkadaşlar burada beklemek, bekle, beklemekten bekliyor değil de buradaki görüyorsunuz bekliyor normalde beklemektir kelimenin kökü ama bekliyor değil de bekliyor, i harfi, E harfi i harfine dönüşmüş. Dolayısıyla burada da ünlü daralması var. Buraya da daralma yazalım. Bir sonraki örneğimiz keyfin. Arkadaşlar burada keyif normalde keyiftir değil mi bu kelimenin kökü? Keyif in şeklinde değil de buradaki i hece düşmesine sebep olmuş. Buraya da dolayısıyla düşme yazalım. Hece düşmesi. Keyifin değil de keyfin şeklinde. Ve son kelimemiz buradaki hastalığı. Burada hastalıktır sonu kelimenin kökü. Hasta ve lık eki ama hastalıkın değil de buradaki K harfinin yumuşak G olarak yumuşadığını görüyoruz. Dolayısıyla şuraya da yumuşama yazalım ve buradaki ses olaylarında bir kez daha sizlere hatırlatmış olalım. Değişik kelimeler mutlaka gelecektir ama benzeşme mi, yumuşama mı, daralma, düşme, türeme bunlardan hangisi olduğu sizlere sorulacaktır. Birkaç tane örnekle sizlere anlatmaya çalıştık. Gelelim F kısmına. Bir başka bölüm, bir başka kısım, bir başka soru çeşidi. Aşağıdaki altı çizili kelimeleri mecaz, gerçek ve terim anlam olarak ayırınız şeklinde bir ifade var. Hemen ayıralım arkadaşlar. Burada bakın bozdu kelimesi var. Altı çizili kelime bozdu. Söylenen sözler kafamı bozdu. Kafamız bir makine değil ki bozulsun. Burada mecaz bir anlam vardır. Şuraya kısaca mecaz yazalım.
Gol sayılmayınca çok üzülmüştüm. Gol kelimesi terim kelime olarak futbol sporuna, bir spora ait kelime, terimsel kelime olduğu için buraya terim yazalım. Bayramda okul için gösteri yaptık. Buradaki bayram biliyorsunuz ki gerçek anlamda, buraya gerçek yazalım. Ve son kelimemiz ağır. Baklava tatlısı çok ağır bir tatlıdır. Burada 3 kilo, 5 kilo veya yüzlerce kilo, tonlarca kilo anlamında, ağır anlamında değil. Burada mecaz anlamında kullanılmış. Buraya da mecaz yazdığımız zaman mecaz, terim, gerçek anlamlarında örnekler vermiş olduk böylelikle. Gelelim bir başka yine noktalama işaretleriyle ilgili bir alıştırma örnek diyelim. Aşağıdaki metinde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işareti koyunuz şeklinde bir ifade var. Bakalım. Büfeden bir gazete, burada bir boşluk var. Hangi noktalama işareti olmalı? Büfeden bir gazete, kırtasiyeden yapıştırıcı, silgi ve cetvel alıp eve döndü. Bakın cümlenin sonu bir kere burası nokta olacak değil mi arkadaşlar? Ama ondan önce iki tane virgül gerekiyor. Virgül, virgül, nokta şeklinde ifade ediyoruz. Devam edelim cümleye. Acaba gelirken bir şey almayı unutmuş muydu? Bakın mı, mi, mu soru eki. Dolayısıyla buraya bir soru işareti. Eyvah var. Görüyorsunuz bir ünlem var, bir haykırış var burada. Dolayısıyla eyvahtan sonra bir ünlem işareti koymamız buradaki noktalama işaretlerini de tamamlamış demek durumundayız. Eyvah, babasına hediye almayı unutmuştu. Buradaki noktalama işaretlerini de sizlere hatırlatmış olalım arkadaşlar. Bir başka bölüm H bölümünde aşağıdaki cümlelerdeki kişileştirme veya benzetmeyi bularak yazınız şeklinde bir ifade var. Hemen sizlere açıklamaya çalışalım. Karşısında dev gibi bir kapı vardı. Arkadaşlar kapıyı deve benzetmiş. Dolayısıyla burada bir benzetme var. Kapının bir deve benzetilmesi, burası benzetmedir. Sonbahar kışın erken gelişine üzüldü. Arkadaşlar mevsimleri bir insan gibi üzülme duygusuyla anlatılmış. Dolayısıyla burada bir kişileştirme var değil mi? Buraya bir kişileştirme yazalım. Çünkü sonbahar üzülmez, kış üzülmez, sevinmez. Bu insan özelliğidir. Kişileştirme var burada. Takvim yaprakları gibi geçiyor ömrümüz. Bakın ömrü takvim yapraklarına benzetmiş. Dolayısıyla burada bir benzetme var. Bunu da yazalım. Ve son cümlemiz suya hasret kalmıştı eski çeşme. Arkadaşlar çeşme de aynen bir insan gibi bir şeyi özleyemez, hasret kalamaz. İnsan özelliği verilmiş, hasret kalma. Dolayısıyla burada da bir kişileştirme var. Buraya da kişileştirme yazarak burayı da sizler için tamamlamış olalım diyelim ve geçelim bir başka bölüme. Evet, I bölümünde diyelim, bölüm bölüm ayırdık sizler için. Ne kadar çok çeşit soru o kadar işimize yarayacak.
Aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştirin şeklinde bir ifade var. Hadi hemen eşleştirelim. Deyimlerimiz bağrına basmak, gözünü gözüne dikmek, iştahı kesilmek, izin koparmak ifadeleri, deyimleri var. Peki anlamları neymiş? Güçlükle izin almak, yeme isteği azalmak, kucaklamak, sürekli bakmak şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar bakalım, güçlükle izin koparmak. Bunlardan hangisi izin koparmak değil mi? Zar zor izin almak anlamında. Dolayısıyla şuraya bir 4 yazalım. Yeme isteği azalmak, iştahı kesilmek değil mi? Buraya da bir 3 yazalım. Kucaklamak ne peki? Bağrına basmak değil mi? Buraya da bir 1 yazalım ve son sürekli bakmak, gözü gözüne dikmek. Yani dik dik bakmak anlamında, sürekli bakmak anlamında buraya da 2 yazalım ve böylelikle birkaç tane deyim örneğini sizlere hatırlatmış olalım. Başka deyimler de gelebilir mutlaka. Lütfen dikkat edin anlamlarına. Aşağıdaki cümlelerden kurallı olanlara K, devrik olanlara ise D yazınız şeklinde bir ifade var. Bakalım kurallı cümle neydi? Fiilin cümlenin sonunda olması gerekmesiydi. Bunu hatırlayın. Devrik cümlesi ise cümlenin başında veya ortasında olabiliyordu. Hemen bakalım. Biletleri aldık stadyuma girerken. Bakın aldık fiili cümlenin ortasında. Dolayısıyla bu cümle devrik olduğu için buraya bir D yazalım. Ablam kuruyan çamaşırları topladı. Fiil sonda olduğu için bu kurallı bir cümle. Canım sıkıldı haberleri duyunca. Burada fiil canımızın sıkılmasıdır ama görüyorsunuz ki sonda değil. Onun için bu cümle devrik bir cümledir. Bir diğerine bakalım. Ödevlerimi bitirip öğretmenime teslim ettim. Buradaki eylem teslim etmek eylemidir. Bu da kurallı bir cümle diyelim ve burayı da sizlere anlatmış olalım. Geçiyoruz. Başka sayfa, başka sorular. Evet, artık çoktan seçmeli sorular mutlaka sınavların olmazsa olmazı. Bunlarla ilgili bol soru bizleri bekliyor. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları doğru cevaplayınız başlığı altında ilk sorumuz bunu o nerede buldu cümlesindeki zamirlerin sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar dikkat edelim. Bunu o şeklinde ifade edelim. İki tane zamirimiz var. Peki bunlar nedir? Bu işaret zamiridir. Diğeri ise kişi zamiridir arkadaşlar. Nerede sorusu ise soru zamiridir. Dolayısıyla işaret, kişi ve soru hangisinde var? İşaret, kişi ve soru görüyorsunuz ki D seçeneğinde var. Buna dikkat ediyoruz. Cevabımız D seçeneği ilk soruda. İkinci soruya geçelim hemen vakit kaybetmeden. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tatlı sözcüğü ismi nitelememiştir? Yani tatlı sözcüğü sıfat değildir. Biliyorsunuz ki ismi niteleyen sözcüklere biz sıfat veya ön adıl diyorduk. Hangisi ismi nitelememiştir diye sorulmuş. Bakalım ikinci soruya. Ağaçtan tatlı elmaları topladık. Bakın elmayı nitelemiş sıfattır.
Bu akşam tatlı bir uyku çöktü. Evet, tatlı uyku, uykuyu niteletmiş burada sıfattır. O çok tatlı bir kızdı. Tatlı kız yine bir ismi nitelemiş sıfattır. Ablam bugün tatlı yaptı. Tatlının kendisi zaten burada arkadaşlar isimdir. Dolayısıyla cevabın C olduğu bu şekilde anlaşılmış oluyor. Diyelim ve geçelim 3. soruya. Bu kitabı 2 günde okudum cümlesindeki sıfat türleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yine sıfat türleriyle ilgili bir soru. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu kitabı, bu görüyorsunuz kitabı niteliyor. İşaret sıfatı 2 günde okudum. 2 burada sayıdır. Dolayısıyla işaret sıfatı ve sayı sıfatı hangisinde var? A seçeneği görüyorsunuz doğru olacak diyelim ve geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisinde diğerlerinden farklı bir anlam ilişkisi vardır? Yani eş anlamlı mı, zıt anlamlı mı onu gösteren seçenekler var. Bakıyorum. Kara ve ak zıt anlamlı, genç yaşlı zıt anlamlı, yürek kalp eş anlamlı, ileri geri zıt anlamlı. Farklı olanı bize soruyor. Cevabımız eş anlamlı olarak C seçeneği olacak diyelim ve 5'e bakıyoruz hemen. Anlayışla karşılamak anlamına gelen deyim aşağıdakilerden hangisidir? Bir konuyu veya bir kişiyi, herhangi bir şeyi anlayışla karşılamak demek arkadaşlar onu hoş görmek demek. Cevabımız böylelikle B seçeneği diyelim ve geçelim bir başka sayfa ve başka sorulara. Bu soruda, 6. soruda görüyorsunuz bir bilgi var, bir cümle var. Burada doldurmamız istenen ekler var. Hemen bakıyoruz. Burada neler bizi bekliyor? Zeynep'in cümlesinde boş bırakılan boş yerlere gelmesi gereken ismin hal ekleri. Bakın buna dikkat edin. E, D, den, i halleri. Biliyorsunuz ismin hal eklerini hatırlayın. Aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir ifadesi var. 6. soruda Deniz çıkardığı sünger odasındaki masa koydu. Burada mantıklı olan nedir arkadaşlar? Denizden, bakın buraya den yazalım. Denizden çıkardığı süngeri masasın odasındaki masaya, burada tabii kaynaştırma eki var. Masaya koydu. Peki den, i ve a ismin e hali görüyorsunuz ki B seçeneğinde var. Onun için cevabımız B seçeneği olacak bu soruda. 7. soruya bakalım hemen. 7. soruda aşağıdaki atasözlerinden hangisi bizim düşünemediğimizi başkası, onun düşünemediğini de bir başkası düşünüp bizi aydınlatabilir anlamına gelir? Yani biraz uzunca bir açıklama verilmiş ama biz bunu çok kullanıyoruz. Hatta biliyorsunuz bu durumda cevabımız ne arkadaşlar? Akıl akıldan üstündür değil mi? Bizim aklımız Yerişmediği yerlerde, yetişmediği yerlerde bir başkasının aklı devreye gidip bizi aydınlatabilir. Onun için cevabımız B seçeneği diyelim ve geçelim 8. soruya. Çocuk yiyecek toplamak nokta nokta ormanda dolaşmaya başlamış cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygun olmaz şeklinde bir ifade var. Hemen bakalım arkadaşlar. Uygun olanlara bakalım. Olmayan zaten ayrılacaktır. Çocuk yiyecek toplamak ama ormanda dolaşmaya başlamış. Biraz saçma gelmedi mi size de? Çocuk yiyecek toplamak için, çocuk yiyecek toplamak amacıyla, çocuk yiyecek toplamak maksadıyla hepsi olurken buradaki ama uygun düşmedi arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği böylelikle. 9. soru. Cümlelerin hangisinde ne zaman sorusunun cevabı vardır? Evet, ne zaman, zamanını arayacağız. Hemen bakalım. Elif masal kitabı okumazmış. Ne zamanla ilgili bir cevap yok. Elif ve Zeynep dereye doğru gittiler. Nereye? Dereye. Ne zamanla ilgili bir cevap yok. Yusuf ve Zeynep ayak izlerini sildiler. Neyi sildiler? Ne zamanın cevabı yok. Furkan yarın Samsun'a gidecek. Ne zaman gidecek? Yarın. Cevabı var. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. Yani verilen soruyu her bir cümleye sorarak gayet açık bir şekilde cevabını bulabiliriz arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. 10. soru, aşağıdaki cümlelerden hangisi duygusal öğeler içermez? Duygusal yani öznel ifadeler içermez, nesnel olacak anlamında. Biraz önce özne, nesnel ile ilgili soruları sizlere sormuştuk. Hangisi duygusal öğeler içermez diyor. Dikkat edelim buna. Okuduğu masal çok güzeldi. Güzel, evet içeriyor. Çocuk ne zaman uyanacak? Burada bir duygu yok değil mi arkadaşlar? Hemen buna bir çarpı atalım. Annesi onu çok sıcak karşıladı. Bakın bir ifade, duygu ifadesi var. Aldığımız haberlerle havalara uçtuk. Çok sevindik, yine bir duygu ifadesi var ama B seçeneği görüyorsunuz ki herhangi bir duygu içermeyen basit bir soru. Cevabımız B seçeneği diyelim ve geçelim 11. soruya. 11. soruda şu sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ismin yerine kullanılmıştır? Yani zamir olarak kullanılmıştır. İsmin yerine gelen kelimelere demiştik. Burada da işaret zamiri olarak kullanılacak 11. soru. Şu ayakkabıyı çok beğendim. Bakın şu ve ayakkabı burada işaret zamiri değil sıfat olarak kullanılmış. Şu günlerde şu ve gün yine işaret sıfatı olarak kullanılmış. Şu çocuk yine işaret sıfatı olarak kullanılmış ama şu çok saygılı bir öğrencidir. Yani Ali'nin, Veli'nin ismin yerine kullanılmış. Cevabımız C seçeneği olacak böylelikle. 12. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çoğul isim yoktur? Dikkat edin, çoğulla topluluk ismini lütfen karıştırmayalım arkadaşlar. İkisi farklı şeyler. Çoğul dediğimiz ler, larla ekleriyle yapılırken topluluk farklı bir durum. Mahallenin sakinlerinden olan serçeleri unutmadım. Bakın burada serçeler, mahallenin sakinleri. Burada çoğul isim var.
Çocuklar hangi birine bakacaklarını şaşırmışlar. Çocuklar, görüyorsunuz çoğul isim var. Harika tablolar vardı vitrinde. Tablolar yine çoğul isim var ama ordumuz zaferini ilan etti. Buradaki ordumuz biliyorsunuz ki çoğul isim değil, bir topluluk adıdır. Cevabımız böylelikle D seçeneği olacak. Diğerine bakalım 13. soruda. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde lık ekiyle, yani bu lık, lik, luk, lük olabilir kelimenin uyumuna göre bu eki ekle yeni bir kelime türetilemez. Hepsine bu ekleri uygulayalım arkadaşlar. Hangisiyle olmuyor ona arayıp bulalım. Göz, gözlük oluyor mu? Yapım eki olarak oluyor. Yem, yemlik oluyor. Yıl, yıllık oluyor. Ün, ünlük. Ünlük diye bir kelime yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız görüyorsunuz. Hepsine lıklık ekini uygun şekilde ekledik. Cevabın D oldu. Gayet açık bir şekilde ortaya çıktı. Aşağıdakilerden hangisi sözcüğün anlamını değiştiren bir ek almıştır? Yani yapım eki alarak farklı bir anlam kazandırmıştır. Bize bunu soruyor arkadaşlar. 14. soruda. Evet, göz, organımız, gözlük taktığımız bir eşya. Dolayısıyla göz farklı bir şey, gözlük. Evet, cevabı direkt bulduk görüyorsunuz. Tepe, tepeden ismin hallerini almışlar. Çayır, çoğul ismini almışlar. Köpek, köpeğim yine sahiplik ekini almışlar ama görüyorsunuz bunlar çekim ekleriyken gözlük yapım ekidir. Dolayısıyla cevabın A olduğu gayet açık diyelim ve geçelim bir başka sayfaya. 15. soruda aşağıdaki cümleleri bitişik yazılan D ekiyle ayrı yazılan D bağlacı doğru şekilde tamamlayınız şeklinde ifade var. Arkadaşlar bitişik mi yoksa ayrı mı yazılacak buna bakalım. Furkan evlerinin bahçesinde kitap okuyor. Buradaki D arkadaşlar bitişik yazılmalı çünkü yer bildiriyor. Buradaki bitişik yazılan D eki anlamında kullanılmış. Burası bitişik olacak arkadaşlar. Yer bildirdiği için. Yusuf kazağını da giydi. Buradaki D da ayrı yazılacak çünkü buradaki da'yı kapattığın zaman cümlede bir anlam kayması yok. Yusuf kazağını giydi. Yusuf kazağını da giydi. İkisinde sonuçta Yusuf'un kazağını giydiğini anlıyoruz. Dolayısıyla burası ayrı yazılan D bağlacı ifadesi olacak. Diğerine bakalım. Bu ansiklopedide o bilgileri bulamadım. Bakın ansiklopedi D. Buradaki D yine bitişik yazılan D eki olacak. Buraya da bitişik yazalım. Çünkü yer bildiriyor. D'yi kapattığım zaman anlam kayması. Bu çok önemli bir ipucudur. Bu ansiklopedi o bilgileri bulamadım.
Anlam kayması var, bir karmaşa var ama bu ansiklopedi de yer bildirdiği için bitişik yazılmalı arkadaşlar. Benim de başım ağrıyor. Buradaki D tabii ki ayrı yazılan bağlaç anlamında D olacak. Çünkü benim başım ağrıyor, benim de başım ağrıyor. Sonuçta başının ağrıdığını anlıyoruz. Anlam kayması yok. Buradaki de gördüğümüz gibi ayrı yazılacak diyelim. Bu D bağlaçları mutlaka sınav sorusu olarak gelecektir. Dikkat edelim arkadaşlar. Yani D bağlacı veya eki cümlede bitişik mi yoksa ayrı mı yazılacağını lütfen onu kaldıralım ortadan. Eğer bir anlam kayması yoksa bunu mutlaka ayrı yazalım. Ama bir anlam kayması varsa bitişik yazalım. İpucunu verdikten sonra geçelim 16. soruya. Evet, 16. soruda bir bilgi var. Picasso her dalından başka bir meyve sarkan büyük bir ressamdı. Öğleye kadar portre, öğleden sonra 5 gözlü, 9 kollu bir insan resmi çizerdi. Ertesi gün çini fırınının başında çalışırdı. Sonraki gün heykel yontardı. Hemen hemen her işle uğraşmış görüyorsunuz. Bu metindeki altı çizili sözde Picasso'nun hangi özelliği vurgulanmaktadır? Bakın, her dalından başka bir meyve sarkan demek arkadaşlar. Tabii ki farklı sanat dallarında eser veriyor. Görüyorsunuz zaten açıklamalarda var. Yani dünyaca tanınması, alışılmadık resimler çizmesi, diğer sanatçıları etkilemesi değil. Her dalından başka meyve sarkması demek, farklı sanat dallarında eserler vermesi demek. Cevabımız D seçeneği olacak böylelikle diyelim ve geçelim 17. soruya. Yukarıdaki paragrafta aşağıdaki duygulardan hangisi yoktur? Bakın, dokunma, işitme, koklama, görme hepsini sırayla tarayalım. Bataklıklar yaz aylarında fokur fokur kaynar. Arkadaşlar fokur fokur kaynamasını hem işitiyoruz hem de görüyoruz. Kirli ve pistir. Yine görme var. Kokudan yanına yaklaşılmaz. Bakın koklama var. Çürümüş saz, çürümüş ot, kamış, çürümüş topraklar kokar. Dediğimiz gibi koklama var. Kışın ise duru, pırıl pırıl taşkın bir sudur. Bataklıklar geçildikten sonra sürülmüş tarlalara gelinir. Yine görüyorsunuz ki görme var ama herhangi bir şekilde dokunma duygusuna rastlamadık. Cevabımız A seçeneği olacak böylelikle. Ve gelelim artık son birkaç soruya video için. İş yapan her insan değerlidir. Çünkü hayatta medeniyete bir şeyler katıyor demektir. Tembelleri sevmem. Herkes ekmeğini alnının teriyle kazansın isterim. Yukarıdaki paragrafta vurgulanan nedir arkadaşlar? Sevgi midir? Çalışkanlık, sağlık, insan. Tabii ki çalışmadan bahsediyor, iş yapmadan bahsediyor. Cevabımız B seçeneği olacak bu soruda. 19. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem duygusallık hem de abartı vardır ifadesi?
Oğluna balık tutmayı öğretti. Burada bir duygusallık veya abartı yok. Maç bitene kadar heyecandan bin kez öldük öldük dirildik. İnsan bin kez ölmez dirilmez. Dolayısıyla hem duygu var hem de bir abartı var görüyorsunuz. Cevabımız B seçeneği olacak böylelikle. Ve son soru, artık videonun ve sınav videosunun son sorusu diyelim. 20. soruda aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin yerine kullanılabilecek kelimeleri yazın. Yani ismin yerine gelen kelimelere biz ne diyorduk arkadaşlar? Zamir diyorduk değil mi? Peki zamir olarak kullanılabilecek kelimeleri yazın diyor. Hemen yazmaya çalışalım. Ahmet ve ben kitap okumayı çok seviyoruz. Ahmet ve ben yerine kısaca biz yazabilir miyiz? Tabii ki yazabiliriz. Yusuf aradığında çok meşguldüm. Burada Yusuf yerine biz o diyebiliriz değil mi? Birinci tekil kişi. Elif ve Zeynep babaannelerini ziyarete gittiler. Bunların yerine de onlar yazarak buradaki zamirleri de uygun bir şekilde doldurmuş olalım diyelim ve bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bundan sonraki sınav videolarına daha kolay ulaşabilmek için Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı ve ana sayfadaki oynatma listelerinden diğer sınav videolarını da lütfen izlemeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Yorumlarınızı yazmayı da lütfen unutmayın. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.